Teveccühler alıyor. Geri dönüşleri çok güzel. Ve mutluyuz bakalım artık ben de ufak ufak işte televizyon, diğer projeler.
Seyirci de sizi özledi aslında.
Ben de özledim, evet, evet. Ben de çalışıyorum.
Dijitale bir iş yapmayı düşünüyor musunuz peki?
Var var, bir şeyler var. Tam netleşince net açıklamalar yapayım. Şimdi farazi
Peki çalışma saatlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Biliyorsunuz dijital televizyondan daha kısa çalışma saatleri. Hani kızınıza vakit ayırmayı mı tercih edersiniz siz genellikle?
Yani hemen hemen hepsinde bir denge oluşmaya başladı çalışma saatleriyle alakalı. Ee, vakit ayırmak için elimizden geleni yapıyoruz her anne baba gibi. Öyle.
Nasıl gidiyor anne babalık o zaman? Babalık nasıl gidiyor?
Güzel güzel. Şa- şahane gidiyor. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Şu temcit pilavına dönmesin.
<laughs> Peki teşekkürler.
Sağ olun.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ayağınıza sağlık. Görüşürüz.
Sağ olun.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç ve Hande Erçel Bir Başka Aşk adlı filmde başrollerini paylaşacak. Yaz döneminde Çeşme ilçesinde çekimleri başlayacak filmin için bir araya gelen iki yıldız oyuncu sosyal medyada gündem oldu. Barış Arduç ve Hande Erçel Netflix'te yayınlanacak olan Bir Başka Aşk adlı isimde başrollerini paylaşacak. İki ünlü oyuncunun buluşması Türkiye'deki fanlarının yanı sıra yurt dışındaki yabancı hayranlarını da sevindirdi. Çekimler için hazırlıklar neredeyse sona geldi. Film çocukluk arkadaşı olan Ege ve Aslı'nın yıllar sonra bir araya